Evet, konumuz Sakaryaspor. Spor 54 bu hafta Serdivan'dayız. Serdivan'da yine güzel bir mekan. Aslında spor camiasına yakın bir mekandayız. Soso Lounge'dayız. Semih Zafer, kaleci Semih şu anda Kocaeli Spor çalıştırıyor. Başarılı da gidiyor. Yine baba Selahattin Zafer abimize teşekkür edelim. Bizi bu akşam burada ağırladılar bugün. Onlara teşekkür edelim ve Sakaryaspor'u konuşmaya devam ediyoruz. Evet, taraftarlar soruyorlar Sakaryaspor ne olacak? Ligdeki puan durumu Sakaryaspor'un bu ligde tutunması gereken günlerde yapılan transferler, yeniden bir takım kuruluyor desek bir yalan olmaz. Çünkü hakikaten 8'e yakın transfer gerçekleşti. Tabii yönetim, Enes Zengin yönetimi geldiğinden beri de yaklaşık 8 tane dosyayı kapattı federasyonda, onu da söyleyelim. Ve bunun üzerine de yaklaşık 8 transfer yaptı. 3 maçta Hakan Kutlu maalesef bir puan alabildi. Hakan Kutlu Sakaryaspor'da 3 maçta neden başarılı olamadı? Bolu maçında yeni kadronun yeni kadroyla sahaya çıktı Sakaryaspor, hemen hemen 5 oyuncu, yeni oyunculardan 5'i oynadı. Oynamayan yeni gelen oyuncular da vardı. Tabii ki Sakaryaspor taraftarları Bolu'da taraftarlar da birçok zorluğa maruz kaldılar. Tribünde yaşananlar, işte taraftara polislerin kelepçe takıp götürmesi, onlar da hafta boyunca konuşulan konular oldu. Bülent Hocam yine Sait Hocam'la birlikte Sakaryaspor'u konuşmaya devam ediyoruz. Sakaryaspor çok zorlu bir maça çıkacak pazartesi akşamı. Erzurumspor maçı. Bu arada tabii federasyonun Sakaryaspor'u devamlı pazartesi oynatmasının da nedenini de ben çözemedim. Kaç haftadır pazartesi oynuyoruz. Yani lige bir ayar mı veriliyor? Aklıma da gelmedi değil yani. Sait Hocam bilmiyorum ne diyecek de.
Olabilir.
Yani neden pazartesi Sakaryaspor maçları? Kaçıncı hafta bu? Pazartesi oynadığımız maç. İlginç. Onu da konuşalım. Hocam Haydar Karataş yeni gelen oynamayan oyunculardan biriydi. Kerem Şen sonradan girdi. Yine Ruan Teixeira oyundaydı.
Fofana oyunda.
Fofana oyundaydı. Baktığımız zaman yeni gelen oyunculardan Melih Bostan oyundaydı.
Melih Bostan oyunda.
Bir de Poyraz Efe Yıldırım vardı.
Poyraz Efe.
Şimdi Sakaryaspor Bolu'da ilk yarıda belki pozisyon buldu, güzel gözüktü ama ikinci yarıda o pozisyonları bulamadı. Hatta Boluspor'un kalesine gitmekte zorlandığımızı gördük. Kondisyon mu ya da yeni gelen oyuncuların işte cumartesi gelip pazartesi maça çıkmaları mı, birbirlerini tanımamaları mı? Bir de ben Hakan Kutlu'nun Sakaryaspor'u çok iyi tanıdığını düşünmüyorum. Yani Hakan Kutlu da Sakaryaspor tanımıyor. Yani tamam, eksik oyuncularımız vardı. Mesela Salih Dursun kenarda oturuyordu.
Ama hiç oyunu almadı. Mesela Salih Dursun
İkinci yarı girerdi.
Bolu'da oynar mıydı, oynamaz mıydı? İşte geçen hafta Salih Dursun'un mesela her geldiğin hafta, 3 haftada oynattığı Salih Dursun'u bu hafta Bolu'da niye oynattı? Veya işte Melih Bostan neden oynamadı? Mesela yeni transferlerden biriydi. Madem yeni bir kadroyla çıktın, işte neden böyle bir kadro tercih ettin veya işte niye riske girdin? Çok acayip bir risk aldı bana göre Hakan Kutlu Bolu'da. Risk sonuç da verebilirdi yani ilk yarı itibariyle. Neler söyleyeceksin? Yani hocanın kafası mı karışık gibi geldi bana, bilmiyorum yani, çözemedim.
Şimdi son maça baktık. Bu oyuncular yeni, evet. Melih yeni, Fofana yeni, Ruan yeni, Poyraz Efe yeni. Şimdi konuşmak için çok erken bu oyuncuları. Bu oyuncuları kim aldı, kim getirdi bilmiyorum ama konuşmak için çok erken. Şimdi bir maçta ben bu oyuncuları yerden yere vuramam. Bunları biraz daha bekleyip görmek lazım ama Sakaryaspor'un bekleyecek durumu yok. Yani bulunduğu konum itibariyle alttan üçüncü. Yani iki takımı saymazsak sonuncu. Şimdi hal böyleyken bize acilen puan lazım. Biz 6 maçta, son 6 maçta bir gol atmışız. Gol atamıyoruz. Bir sıkıntı var bu takımda. Bu takımda iki tane kanat oyuncusu çok acilen lazım görünüyor. Yani nedir? Şiddetli koşulları yapacak. Eğer bir santrfor oynatıyorsan buraya iki tane kanat oyuncusu almak zorundasın. Ama şimdi alınan oyunculara baktığımız zaman çok ışık vermedi. Fofana ya teknik oyuncu ama çabuk kırılgan bir oyuncu. Yere düşüyor, kalkmıyor falan filan. Melih'i beğenmedim. Ruan'da biraz bir şeyler var ama kondisyonu eksik olduğu belli. Evet. Biraz daha antrenmana ihtiyacı var. Ruan'ı için bir şey söyleyemeyeceğim. Poyraz Efe'yi hiç beğenmedim. Niye? Erken konuşuyorum belki ama Poyraz'ı aldığın zaman, Zvelenski'nin yanına bir santrfor aldığın zaman ondan iyi olacak. Yani bizim bir pivot santrfora ihtiyacımız var. İki tane kanat oyuncusuna ihtiyacımız var. Görünen böyle. Şimdi hocaya gelelim. Şimdi Sakaryaspor'a geliyorsun. Diyorsun ki bir konuşmalarında işte çok iyi bir takım yapacağız. Herkes bizi seyredecek. Hatta başkanında bir demeci var. Süper Lig'e falan çıkartırım. Ancak Sakaryaspor artık kan kaybediyor. Sakaryaspor'un acilen seri bir şekilde galibiyetlere ihtiyacı var. Oynadığı maçlar da zor maçlar. Şimdi Erzurum falan geliyor buraya. Erzurum da son haftaların <clears throat> iyi oynayan bir takım. Şimdi sen böyle bir maçları oynadığın zaman sen de puan alman gerekiyorsa sen kendi sahanda hiçbir maçı kaybetmeyeceksin. Kaybetme lüksün yok çünkü gidiyorsun. Allah'tan Ümraniye ile Sarıyer mağlup. Oraya baktığın zaman. Şimdi Hakan Hoca, sen Erzurum'da evet beşli oynadın. Beşli defans yaptın. Başarılı oldun. Transfer tahttan kapalıydı. Takımı kümede bıraktın. Hatta üst sıralarda falan bitirdin. Ama Van'da sana iyi bir kadro verdiler. Başarılı olamadın. Sakaryaspor'a geldin, bir sürü adam alıyorlar. 4 maçta bir puan alıyorsun. Nasıl olacak bu iş? 6 maçta bir gol atıyor bu Sakaryaspor. Nasıl olacak peki bu iş? Sen şimdi 5 tane İstanbul takımdan 4'ü sana geliyor. 4'ünü yenebilecek misin içeride? Yenmek zorundasın. Ümraniye'ye gideceğiz. Diğerleri hepsi sana geliyor. Sen bunların hepsini yenmek zorundasın. Böyle baktığın zaman. Ama sen kendini bir düzenleyeceksin. Biz ne dedik geçen hafta? Ya sen üçlü defansı yapma. Geçen hafta sen Bodrum maçında bir üçlü defans koydun. Önüne de 4 tane stoper dizdin ya. Yani böyle olduğu zaman kaleye gidemiyoruz. Kaleye gidemedik. İlk şutumuzu 57 54. dakikada, yanılmıyorsam 54. dakikada attık. Şimdi Bolu maçı. Ya sana iki tane bir şans gelmiş. Hem Bodrum hem Bolu'nun kadrosunda eksilmeler olmuş. Yani eksik takımları yakalamışsın. Sen de güçleniyorsun. Adam alıyorsun, güçleniyorsun adam aldığın zaman.
Evet.
Ama sen kaleye gidemiyorsun. Yani oradan bir tane bir şut attı Melih Bostan. Bir şuta buna diyoruz ki ya gol olsaydı falan. O da bir geçiş oyunlarında önde bir baskı falan filan ama bunlar saman alevi gibi kayboldu gitti.
Bir ara geçiş oyunlarını iyi oynadı.
Bir adam kendi kalesine doğru gol atıyordu. Ters bir kafa vurdu. Kaleci Tarık çıkarttı falan. Biz bunlara mı sığınıyoruz? Bir tane pozisyonumuz var. Mete Kaan'ın bir pozisyonu var. O Mete Kaan belki gol atsaydı farklı şeyler söyleyebilirdik. Ama sen bir önceki programda ne dedin? Üçlü defanstan vazgeç. Sen burada ne oynayacaksın? 4-1-4-1 mi oynayacaksın? 4-5-1 mi oynayacaksın? 4-4-1-1 mi oynayacaksın? Nasıl oynayacaksan sen elindeki kadroya göre oyna. Tamam sağ bek alıyoruz, sol bek alıyoruz falan filan ama iki tane de kanat oyuncu almamız lazım. Bu böyle olmaz. Kurtulamayız yani bu şekilde. Yani sen ayağını sıkma. Sen düzelt bu takımı. Üçlü defans Sakaryaspor oynayamaz. Ya geçen sene Fenerbahçe Galatasaray oynayamadı. Denediler ya, ikisi de denediler. Mourinho da denedi, Okan Buruk da denedi. Olmadı. Bu büyük takımlar yapamıyorsa sen bu kadroyla zaten yapamazsın. Üçlü defans kolay işler değil bunlar. Yani anlatabiliyor muyum? Bunlar değil. Şimdi bakalım böyle. Ya kaleci Zumuski, iyi kaleci diyoruz, cepheden iyisin. Tamam onu söylüyoruz. Ama yeterli değilsin kardeşim. Bütün yan toplardan biz gol yiyoruz. Arif Kocaman 40. dakikada sakatlandı. Bir 5 dakika sakat sakat oynadı. İkinci yarı girecek oyuncu Batuhan değil. Sen Salih Dursun yani o golü sana yedirmeyebilirdi. Sen şimdi oraya almıyorsun Salih'i, 90 dakika kulübede oturuyorsun, oturtturuyorsun. Bir de sözüm şeye, Emre Demir'e. Ya Emre Demir'e biz haftalarda söylüyoruz bu adam oynamaz mı, bu adam milli falan filan. Böyle oynayacaksan Emre, kusura bakma hoca haklıymış, biz haksızmışız. Yani bu şekilde. Ha diyeceksin ki yeri bunun orta sahanın solu. Sende bir tane mesela kanat oyuncusu vardı. Gitti. Başka bir takıma gitti. Hakan. Hakan mıydı? Bizden giden. İyi bir oyuncuydu. Yani takım kaptanı. Şimdi o gitti. Sen de Emre Demir'i orta sahanın solunda falan oynatsana kardeşim. Gidiyorsun sağa atıyorsun, serbest bırakıyorsun falan filan.
Burak Çoban gitti.
Ha, Burak Çoban.
Burak Çoban.
Ha, Burak Çoban mesela. O mesela solda oynardı.
Çorum'a gitti.
Çorum'a mı gitti o?
Çorum'a gitti.
Çorum'a gitti oynardı. Sen şimdi Burak Çoban'ın ayarında bir tane
Bu hafta Çorum'da da penaltı yaptırıp gol attı.
yani Burak Çoban'ın ayarında bir tane kanat
Burak Çoban.
Ama iyi oyuncu canım yani baktığın zaman şu andaki
oyuncusu falan filan alsaydın, almadın.
Muhakkak iyi oyuncu iyi takımda oynuyor yani.
kadroda. Evet.
Almadın işte. Bak şimdi Emre Demir o gittiyse onun yerine sola atman lazımken adamı sağa attın. Ne oldu? Adam darmadağın oldu. Gitti ikinci devrede oyundan aldın.
Yok ben şunu anlamıyorum.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Şimdi bu transfer politika.
Emre Demir çıktığı zaman Kerim mi girer?
Yani Kerim girdikten sonra Kerim'i gören var mı? Şimdi soruyorum ya, gören var mı? Sahada var mı yani bu adam?
Oyuncular hocam bir gün önce gelmişler. Şimdi oyunculara da bir şey diyemiyorum yani. Yani bir gün önce gelmişler.
Diyemiyoruz ama şimdi söylüyoruz yani insan. Ya şimdi Sakaryaspor'un görüntüsü ne biliyor musun? Yani şimdi bir tane diyelim ki yurt dışından bir arkadaş geldi yanımıza oturdu. Seyrediyor Sakaryaspor'u. Şimdi baktığın zaman ya bu takım her şeyi kabullenmiş, risk almıyor. Yani biz düşelim havasında. Şimdi Hatayspor'un formasını çıkarıp Sakaryaspor formasını giydir. Hatayspor bizden daha iyi top oynar. Bak Sakaryaspor formasını giysin daha iyi oynar.
Evet
Ha şunu diyebilirsiniz. Bizim yaptığımız bütçeye göre. Transferlerimiz bunlar. Yani adım Hıdır, yapacağım budur dersen benim sana söyleyecek hiçbir lafım yok. Ama kim izliyor, kim alıyor, kim ediyor bilmiyorum. Ama bu oyuncularla ya 8 tane alma, 4 tane al. Ama yani iyi futbolcu al. Alacağın oyuncular belliydi yani senin. Kaçırmayacaksın.
yani ben transfer politikasını
Mesela Dimitrov'u alacaksın. Ha çok mu pahalı? O zaman bir tık ya şimdi diyelim ki üçümüz futbolcuyuz. Sait Hocam 20 lira istiyor ama birinci sıraya yazılmış. Sen Şenol 15 lira, ben 10 lira. Şimdi ben Sait Hoca'yı alamıyorum, 20 lira istiyor. Geliyorum sana. Sen 15 lira istiyorsan beni alıyorsun. Beni aldığın zaman kurtulamazsın. Bak beni aldığın zaman kurtulamazsın.
yani az oyuncu al, kaliteli oyuncu al diyorsun.
Kaliteli oyuncu al.
Yani bir 400 bin euro gibi bir rakam.
Yani 8 tane oyuncu almanın bir anlamı yok zaten.
Mesela 400 bin euro istemiş işte Sakaryaspor'dan oyuncu. Sakaryaspor almamış mesela. Ama şimdi 400 bin euro ile kaç oyuncu almış olabilir? Bence 4 oyuncu almış olabilir yani. Türk yerli.
Ya almıştır bak ama aldığın zaman da o zaman işte ne o küme düştüğü zaman riske giriyorsun.
O zaman da bir riske giriyorsun.
Bak.
Yani bu ligi bilen, bu takımı ileriye götürecek oyuncuların alınması gerekiyordu.
Bir de yani sana lazım olan ayna gibi görülüyor. İki tane senin kanat oyuncun yokken
Hayır ben şunu anlamıyorum abi. Yani şimdi sen Hakan Kutlu gibi bir hoca bu transferleri nasıl onayladı onu çözemedim. Yani değil mi? İyi oyuncu istersin sen hoca olsan ne, bu takıma iyi oyuncu istemez misin hocam yani?
bak eğer bak Hakan Kutlu böyle oynatmaya devam ediyorsa Sakaryaspor'da yeri yok.
Bu ligi götürecek sağlam oyuncu istersin yani.
O zaman bak ben gene söyledim. O zaman Tuncay Şanlı'ya, Coşkun Hoca'ya bilmiyorum haksızlık edilir. Bak söylüyorum, haksızlık edilir. O zaman onlar daha iyi oynatır. Yani daha yerli hoca daha iyi oynatır.
Yani yerli hoca diyorsun.
Eğer Hakan o ya 2 seneden beri kaç tane hoca geldi gitti Sakarya'ya. Tuncay'dan sonra gelen hocaları söylesene bana.
Evet.
Coşkun Hoca'yı ayırıyorum.
Sait Hoca'ya soralım. Sen hoca olsan mesela bu takımda ne yaparsın?
Ya şimdi ben hoca olsam şöyle şimdi bir kere bu karışıklık hocaya da yansımış. Gelen bir sürü oyuncu var. Hocanın da kafası karışık, aldığı oyuncularla beraber maça çıktı. Hazır mı değil mi? Şimdi burada sen ben antrenör olsak ne yaparız kardeşim? Bakarız elimizdeki kadroya. Yeni gelenler de var. Bunların içinde kim formda? Kim iyi?
Antrenmana göre 11 çıkartacaksın.
Önce onlarla başlarsın. Öteki oyuncuları da yavaş yavaş adapte edersin ya takıma. Sen şimdi aldın bütün oyuncuları oynatmak zorunda değilsin. Sen bunları soktun oyuna, bir bakıyorsun adam sahada yok. Niye koyuyorsun?
Peki hocam şimdi böyle bir kadroya baktığın zaman eski oyuncular var, yeni gelen oyuncular var.
Burada bir dengeyi de kurmak lazım değil mi?
Ama bir şey
Yani
Ya.
lafını hocam bölmek gibi olmasın da sadece şunu söyleyeceğim.
bu oyuncuları kim idare, hangi hoca idare edecek yani?
Sen de sol bek Caner var değil mi? Bir de Doğukan Tuzcu var.
Evet.
Sen üçüncü sol beki aldın.
Caner yoktu zaten kadroda.
Ya yoktu, sakat. Ama sen ya normal diyorum yani. Normalde üçüncü sol beki aldın.
Evet.
Peki sen niye kanat almıyorsun ya? Sana ya
Niye bek alıyor? Açık niye almıyor?
Şimdi oraya da geleceğiz de şimdi aslında şimdi şöyle Hakan Kutlu kendi yapısına aykırı bir hareket.
niye almıyorsun?
Bence Sakaryaspor'daki yaptığı şey öncesinden uyuşmuyor. Niye uyuşmuyor? Çünkü Hakan Kutlu'nun takımı kolay gol yemeyen, zor gol yiyen daha önceki takımlarına baktığımızda böyleydi. Ama şimdi geldik, şimdi burada Sakaryaspor 6 maçtır yenemiyor. 4 maçtır Hakan Kutlu'yla beraber kazanamıyor. Dolayısıyla da biz şimdi burada şunu eleştirmemiz lazım. Biz sahaya dizilişte ki yanlışlık var mı? Oyuncu seçiminde yanlışlık var mı? Bunların doğru tercihleri ne zaman olacak? Ama demin Bülent'in dediği gibi zamanımız da yok. Biz bir an önce doğruyu bulmak zorundayız. Hocayı da fazla suçlamak şöyle. Sen diyorsun ki 400 bin eurosu yok ki Sakaryaspor'un, yani verebilecek öyle bir parası yok. Ne yapıyorlar? Paraya göre transfer yapıyorlar.
Onu anlıyorum da şöyle yani kiralık oyuncu alınmasını anlamıyorum.
Dolayısıyla da bu iyi de tamam da.
Yani bu kadar çok kiralık oyuncu bir takıma niye gelir? Veya bize ne katkısı olacak? Ya da bu adamla nasıl idare edeceksin? Şimdi oynayan oynamayan sıkıntı çıkacak. Çünkü niye?
Ya şimdi
Primi var bunun, maç başısı var. Değil mi yani?
Ya bir de ilginç ne biliyor musun?
O çok çok oyuncu oldu yani.
Takımlar zayıflarken futbolcular gidiyor, para alamıyor gidiyor işte Serik gibi, Bolu gibi,
evet.
He, yani.
Bodrum gibi. Ya biz devamlı oyuncu alıyoruz. Ama aldığın oyuncular çok kaliteli değil.
Nasıl idare edeceğim bunları mesela?
Yani nasıl biz yerimizde ya böyle bir şey olamaz.
Ya planlama başından beri yanlış ki bu kadar oyuncu gitti.
Neye düşüyoruz biz?
Bak dosya kapattık bir sürü yeni oyuncu almak için. Onları kapattık aldık ama aldığımız oyuncular da ne kadar isabetli aldık.
Mesela 4 oyuncu gönderdin, 8 oyuncu aldın. Ha, akşam gelen bir oyuncu daha var.
Yani ne kadar aldığın iyi oyuncular isabetli mi?
Beşiktaş'tan gelen bir oyuncu. 9 oyuncu oluyor.
Ya bir Burak Çoban ayarında kimseyi almadık.
Al, sana soruyorum. Al. Yok. Sen aldığın oyuncular isabetli mi?
Ya ben mesela bir tek Ruhan Tekstil'e transferini şu ana kadar gördüm, onayladım yani akşam çünkü hakikaten tecrübesi, Fezi Göztepe'den gelmiş.
Şimdi şunu söyleyebilirim.
Hani kalitesi belli, bir de
İdmansız. Yoruldu çocuk.
Trabzon'dan gelen futbolcu için iyi diyorlar. Bilmiyorum, ben seyretmedim çünkü daha hani daha önce
Hücumda genişlik prensibi diye bir şey var.
Mesela Haydar oyunu alsaydı bir görürdük yani.
Şimdi şeyde teknik
evet Haydar için iyi diyorlar. Yani görmedim şimdi, yalan söyleyemem yani.
futbolda hücumda genişlik prensibi diye bir şey var. Yani senin kanat oyuncuların kenarlarının iyi olmaktan sonra genişletsen oyun ne olacak ki? Etkili oyuncun yoksa ne yapabilirsin?
Evet kanat. Doğru
Hayır, ne
Toplar geri dönüyor.
söylüyorsun.
yapabilirsin? Bir, ikincisi pivot santraforun yok. Pivot santraforun yoksa sen ona göre bir oyun planı seçmen lazım.
Evet.
Daha önce şu anda City'de Haaland oynuyor santrafor. Daha önce City'nin böyle bir pivot santraforu yoktu. Ne yapıyordu? Orta sahayla beraber hücumu artık pozisyona göre içeriye girip gol atıyorlardı. Böyle yapıyordu. Sen de ona göre oyuncuları seçmen.
Yani ritim yok diyorsun. Yani top sendeyken takımın hızlanması lazım, rakibi boğman lazım.
Yok ne? Yani işte o uyum yok, ritim yok.
Ya aldığın santrafor elindeki santrafordan iyi değil.
Ritim yok.
Değil.
Bak onu söylüyorum yani.
Toplar geri dönüyor. İşte devamlı toplar geri dönüyor Sakaryaspor'da orta sahada.
Hadi aldın. Hadi aldın. Şimdi Poyraz Efe'ye de kızmıyor. Top alamıyor ki adam. Top atan yok ki.
Bu adamlar ikisi de şey
Bir de
Orta yapan yok.
hocam bir de bu adamlar çok fizikli adamlar değil.
top kontrolü de çok zayıf hocam. Gelen topları da kontrol edemiyor.
Şimdi
Değil.
Evet.
bu adamlar fizikli adamlar değil. Bu adamları ne yapacaksın? Bunlara sen geriden destek sağlayabilirsen o araya kaçırarak gol atarsa atar. Bunlar böyle oyuncu. Veya yandan gelecek top da böyle yapacaklar yani. Tamam.
Onun için
Suna her topu geriye atmak zorunda değiliz.
Şimdi bu yani yeni transferlerin işte uyum süreci, eskilerle kaynaşması falan filan derken biz tabii bir Erzurum maçı oynayacağız.
Her top geride.
Ondan sonra bir Ahmet deplasmanı oynayacağız herhalde.
Zor maçlar oynuyoruz işte.
Sonra Sarıyer gelecek. Yani kaç haftaya ihtiyacım var hocam? Biz bu puanları ne zaman toplayacağız? Bize öyle bir...
hiç haftaya bizim kaç haftaya ihtiyaç? Bizim hiç haftaya ihtiyaç. Biz her maç puan almamız lazım, yenmemiz lazım. Yani en azından içeride mesela yen.
Peki yani Sakaryaspor şimdi hakikaten taraftar da bizi dinliyor. Belki onlar da işte ne diyeceğiz diye bekliyor ama bir panik yaparsa daha kötü yerlere gidebilir. Yani öyle bir de durum var.
Var ya bak şunu söylüyorum Şenol Hocam. Sakaryaspor'un Erzurum'da dahil, Ahmet'te dahil hepsinden puan alması lazım. En azından Erzurum'u yenip Ahmet'ten bir puan alması lazım. Sakaryaspor başka türlü kümede kalamaz. 15 tane maç kaldı. 15 çarpı 3 45 mi yapar?
Yani tabiri caizse savaşması lazım diyor.
Yani tabii ki ben sana kalk 45 puan al demiyorum.
Ama şimdi buraya gelen oyuncular da tabii bunun farkındadır yani.
Ama sende öyle bir görüntü var mı? Hani böyle ben maç kazanayım, saldırayım, yani risk alayım, yani rakibi boğayım. Böyle bir görüntü görüyor musun sen?
Olacak hocam yani
Hocam
Yani
yapacaksan mecbur.
burada işte iş hocaya kalıyor. İyi bir lider hocaya ihtiyaç var. Niye? Çünkü takımı alıp ona o şekilde güven verip ona göre oynatması lazım ki hocadan futbolcu bir destek, bir şey güç alması lazım.
ama
Yani Hakan,
Bunu yapabilmesi lazım yani.
hocam bu sistemle olur mu?
Ya bu haftaki sistemle olmaz zaten.
Allah aşkına ya.
Gördük
Yani onu
peki
zaten.
görünen o yani.
sizce Hakan
Arif kocaman çıktı, işimiz bitti.
Evet.
Ya kaleci de her maç bak, kaleci de her maç bir saçma gol yiyor. Her maç ama. Bak Bodrum maçına, bak bu maça. Bundan önceki maçlara bak. Ne yan topa çıkabiliyor ya ortaya çeliyor. Ya buradaki ayağındaki topu buraya atmanın bir anlamı var mı? Sen ikinci golü yediriyorsun.
Onu her zaman ikinci goldeki laubaliyi gördünüz mü yani?
At bu tarafa. Bu ne laubalilik ya?
Böyle saçmalık olur mu yani? Topa vursana sen uzun orada.
Hani ben bu takıma göre... Ya ne demek sen bu takımın kalecisin, gol yememek için seni koymuşlar oraya. O kaleyi sen korumak zorundasın.
Hayır, ikinci golü yemesen hocam bir şansın var.
Sen...
Bak şimdi maç devam ediyor. Dakika 75'te. Vursana sen topu ileri ya.
ya
Allah Allah.
Peki maç 0-0 olsaydı bu laubaliyi yapsaydın da o golü yeseydik ne olacaktı?
Ya olmaz abi. Olacak şey değil. Yani tabii olacak şey değil yani.
motivasyon
Ha zaten bak takımımız zaten zor durumda. Sen orada sorumlu kalıp tamam mı? Bu bilinçli olup ona göre oynaman lazım. Bir kere sen ya tabii sen, ya takım değil.
Takımı çökertiyorsun ya.
kaptanlık bantını mı vermek lazım hocam? <laughs> Sorumluluk alsın diye yani.
Valla bence o burada oynamak istemiyor anladığım kadarıyla. Yani oynamak istemeyene de güle güle dersin.
Hatta daha önce şunu söyledik maçta 3-3 olunca 3-0 geriye düşünce Szymański sakatlandı diye oyundan çıktıydı yani. Adam morali
Ha, bir
Hocam bak
bozuldu yani. O da attı yani.
maçta
hiçbir kaleci böyle hani vazgeçilmez değildir. Eyüp'ün kalecisini aldılar. Galatasaray'ın 3. 4. kalecisi Jean Kart'ı koydular. Bir sırıttı mı? Sırıttı mı? Alanya maçında. Sırıtmadı. Hepsinin bir alternatifi vardır. Bizim elimize yedek kaleci gelir oynar. Ben hani kupa maçında seyrettim, kötü kaleci değil, iyi kaleci.
Sadece gönülden istesin.
Evet, şimdi tabii Sakaryaspor'un yani şu anda herkes eleştiriyor. Sadece biz değil de yani oyun, oynanan oyun, yeni gelen transferler, işte eskiler falan, kim oynayacak, kim oynamayacak. Yani bir anda Kakuta'yı, Caner Erkin'i falan seyrederken önümüzde başka bir oyuncu.
Nereye döndük?
Hani başka bir oyuncu topluluğu gördük. Sanki bir evrim geçirmiş gibi bir durumumuz var.
Öyle oldu, evet.
Ve tabii bu takımın nasıl bir sonuç alacağı da yani malum. Tabii bu takıma işte Kakuta, Caner Erkin, diğer işte oyuncular girerse ne olur? Mesela kaynaşma olur, işte bir toparlanma olursa bir şeyler olur mu diye de düşünüyoruz yani.
Caner için bir şey demem ama Kakuta şart. Kakuta bu takımı toparlar.
Şey gelecek, Erdoğan gelecek.
Ya ben evet Erdoğan da gelecek.
Kanada.
Ama şu da var yani.
Eren orada.
Eren Erdoğan.
Ya Eren Erdoğan'ı kalktılar solda oynattılar. Ya iyi bir 8 oyuncusu yani sağ kanat oyuncusu. Yani sen gidiyorsun niye sol bek falan oynattılar onu anlayamadım.
Hayır, benim endişem şu. Bu takım yeni gelen oyuncularla bir kaynaşma olur mu? Bir takım haline gelir mi? Ya da daha mı kötü olur? Öyle bir durum da var yani.
Peki biz ya bu dediği gibi Sait hocamın bunun dediği gibi hocaya kalmış bir şey.
Yani yeni gelenler, eskiler falan bir şey, sıkıntı olmasın.
Yani evet bir kaynaşma yaparlarsa
Bir kaynaşma yapabilirler mi? İşte orada zaten sıkıntı var yani.
Bir örnek verebilir miyim? Hatırlarsanız Kocaeli'den geçen sene bir maçımız çok önemli maç. Coşkun Hoca geldi.
Evet, Coşkun Hoca gitti.
Orada ne yaptı bak? O ortamda liderlik yaptı. Gitti orada o takım orada o ortamdan galip geldi. Çıktık geldik yani.
Evet. Motivasyonu sağladı.
Hocanın şeyi bak, hocanın ortaya koyacağı irade çok önemli yani. O yüzden ben onu çok önemsiyorum.
evet aynen doğru söylüyorsun. Hatta kendini siper etti.
Yani bana şimdi hocam ben
Evet.
Yani dedi ki atacaksın suyu
Evet.
hani bana
bana atın dedi.
Evet.
sorarsan ben şimdi Sakaryaspor'da uzun yıllardır hani biliyorsun takımın içinde gittim geldim kamplara falan. Bence Hakan Kutu'dan daha önemlisi ne biliyor musun? Yardımcıları. Bir takımı yardımcıları rezil de eder, vezir de eder.
Bence de.
Yani
Şeye söyleyemez derdini.
Ya hocam
Bak futbolcu yardımcıya söyler, baş hocaya söyleyemez.
yardımcı hocalar, yardımcı hocalar.
Yardımcıyla her şeyi konuşabilir.
baştan her şey yanlıştı bak.
Eğer yardımcı hocanın kötüyse zor abi.
Bu kadar çok hoca değiştirmek yanlıştı.
Yanlış tabii.
Bak iyi bir hocayla, senin inandığın bir hocayla devam etmek. O gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin işte olmuyor bak. Hakan da geldi olmadı, Serhat da olmadı, ondan öncekiler de olmadı.
Ya.
Geçen sene Mesut Bakkal geldi oldu mu? Olmadı. Yani anlatabiliyor muyum? Sen Tuncay'dan sonra olmadı. Bak Tuncay başarılıydı. Kim ne derse desin.
Evet, sıkıntı.
Tuncay'dan sonra olmadı.
Şimdi
Yani bizim kendi çocuklarımızdan biri olsa
Onun
şuradan bağlayalım mı?
bence daha iyi olabilirdi. Ben öyle düşünüyorum.
bağlı. Evet.
Bu pazartesi maçları benim canımı sıkma başladı. Kaçıncı haftaya?
Sıkılmayacak gibi değil ki. Değil yani.
Ya neden Sakaryaspor pazartesi oynuyor? Dedim ya, lige bir şey mi çekiliyor? Ayar mı çekiliyor?
Hayır, bu bizim yönetimle ilgili bir şey.
Nasıl yani?
Yönetimle gidecek, TFF'nin başkanına söyleyecek bunu. Ben niye pazartesi oynuyorum diye.
Ama programa 4 haftalık açıldı.
Ya tamam programlar öyle de sen bu fikstür çekildiği zaman ya da çekileceği zaman bir tane temsilci yok mu orada? Var.
Duymuyor mu? Bilmiyor mu yani?
Bilmiyor mu?
Biliyorsa niye itiraz etmiyor?
Kendi kafalarına göre çekmiyor orada. Bir sürü temsilci gidiyor. Her kulübün temsilcileri oluyor oralarda. Sen dersin ki yani bunu ben niye oynuyorum?
Yok yok, fikstür şeye TRT yayınlarına göre yapılıyor.
Sen şimdi pazartesi günü oynadığın zaman
TRT yayınına göre yapılıyor.
Tamam kardeşim, al onu da yayınlıyor.
ya TRT yayınına göre yapıyor da niye
Ama bizi niye
Allah Allah.
Sakaryaspor'a denk geliyor?
Sakaryaspor pazartesi günü?
Allah Allah.
Taraftar gelmiyor pazartesi günü. Bana taraftar lazım. Nasıl olacak? Ben pazar günü gelecek taraftarla pazartesi gelecek taraftar bir olur mu?
Evet, yine bir pazartesi sendromu Erzurum maçıyla kapatalım o zaman. Erzurum maçında ne bekliyorsun Said'ciğim?
Valla şimdi <laughs> bir şey diyemiyoruz çünkü.
Zor, liderle oynuyorsun yani sonuçta.
Hayır, bir şey diyemiyoruz şöyle. Erzurum takımı güçlü bir takım. Daha önce bizim takımımızı çalıştıran hoca da bizi de çok iyi biliyor, tanıyor. Neydi adı? Erzurum hocası.
Evet.
Aklıma gelmedi şu an.
Hakan mı?
Yok yok, değil değil.
Abi, yok, Erzurumspor'un hocasını söylüyorum.
Neyse söylerim aklıma gelirse. Erzurum takımı iyi bir takım. İşte dediğimiz gibi yani hoca burada liderliğini gösterecek. Şu maçta göreceğim ben hocanın liderliğini. Çünkü tamam, hocayı da çok suçlamıyoruz ama çünkü o kadar oyuncuyu alacağım, bir anca kaynaştıracağın, taktiği belirleyeceksin ama kardeşim ona göre defansif anlamda sağlam bir duruş göstereceksin. Gol yemeyeceksin. Tamam mı? İyi bir duruş göstereceksin. Onu ortaya koyacaksın. Şimdi bizim tabii yani baskılı şöyle yani kendi sahanda da ikinci bölgede çok iyi oyunu kontrol etmen lazım ikinci bölgede.
Bir de baskılı oynayacak yani. Oynayabiliyor.
Rakibi çok fazla sokmayacaksın ceza sahasına. Öyle oynayacaksın. Yani geçiş. Şimdi aldığımız oyunculardan da çabuk oyuncular. Mete Kaan var çabuk. Mesela bu Melih de çok yavaş bir çabuk.
Mete Kaan iyi oyuncu.
Ama iyi.
Ama Mete Kaan sol tarafta oturdu sanki. Öyle görünüyor.
Yani iyi oyuncu. Ben çok beğendim Mete Kaan'ı.
Ayağı iyi, ayağı iyi.
Yani o golü atasaydı çok farklı şeyler konuşabilirdik.
Çünkü orada hep Taner Akin oynuyordu. Mete Kaan gelince biraz orası hareketlendi sanki.
Evet. Evet.
İlerisi yani.
Daha önce de kaçırdı. İnşallah bu hafta atar. Çünkü çabuk oyuncu Mete Kaan. Bu şey de Melih Bostan da aslında çabuk bir oyuncu ama o da yani yeni, adapte süresi.
Adapte süresi var.
Ya o maça baktıktan sonra karar vermek zor.
Kolay değil bu işler ya. Bu işler.
Bolu maçına baktıktan sonra.
Ben tahmin yapamayacağım Erzurum maçı için. Benim tahminim, ben tahmin edemiyorum yani.
3 ihtimalli bir maç diyorsun.
Ama gönlüm inşallah kazanırız. Çünkü kazanamazsak bakın sona çakıldık yani şeyi saymaz.
Evet.
Hatay'la Adana Demirspor güçlü onlar.
Fark açılacak.
En sonunda biziz şurada yani. 23 puanımız var. Serik 26 puanı. Bizim bu maç mutlak kazanmamız gereken bir maç yani değil mi?
Evet. Bülent Hocam.
Ben Erzurum maçının şans olduğunu düşünüyorum. Ben öyle de görüyorum. Hakan Hoca için de şans, Sakaryaspor için de şans. Çünkü lideri yenersen bütün kara bulutları dağıtırsın.
Tabii.
Bak her şeyi dağıtırsın.
Çok doğru. Evet.
Her şey değişir. Moral gelir. Bir önündeki maçlara daha bir farklı hazırlanırsın. Yani senin ayağına geliyor. Sen yen bu maçı. Yenilmeyecek bir takım değil. Bak yenilmeyecek hala Eren Tozlu oynuyor ya. Yani hala Yumlu oynuyor. Mustafa Yumlu oynuyor.
Ama gol atıyor Eren Tozlu.
Atıyor. Bak atıyor.
Oynuyor atıyor yani.
Ama sen de ona göre bir tedbirini alacaksın. Ama böyle üçlü defansla falan filan olmaz.
Yok. Kesinlikle olmaz.
Bak böyle üçlü defansla olmaz.
Kesinlikle olmaz.
Çok pozisyon veriyoruz bu sistemde.
Peki hocam son bir şey sorayım.
Kesinlikle olmaz.
11'de olmazsa olmaz dediğim bir oyuncu var mı?
Kakuta derim, Mete derim.
Sakat onlar. Kakuta.
Yani sakat derim, Mete derim. Ondan sonra Arif derim. Arif Kocaman'ı beğendim mi? Ben Arif Kocaman'ı beğendim. Salih derim.
Salih Dursun.
Salih Dursun derim.
Ben Serkan derim.
Emre Serkan iyi, evet.
Sağda oynayan. Ben sağda oynayan Serkan
Serkan oynuyor zaten.
Ama çok çok onun tarafından çok hata.
derim. Olsun. O.
Mesela bak, bize nasıl bir kanat oyuncu lazım biliyor musun?
Yeni gelenlerden.
Bolu maçında Doğancan diye biri vardı.
Evet, doğru.
Evet.
Bak, Sakaryaspor'un böyle oyuncuları bulması lazım.
Peki şeyi sorayım ya.
Sefere gibi, Hasani gibi, Fredi gibi.
Evet.
Böyle giden Dimitrov gibi.
Onlar da iyi takımlara gittiler hocam ya. Evet.
Hani böyle oyuncuları bulma. Eze gibi.
Yeni gelenlerden kimi beğendiniz?
Yani
Hani oynayanlardan.
ben Ruhan'ı beğendim.
Haydar'ı göremedik, oynamadı.
Evet, Ruhan'ı beğendim. Melih fena değil, Arif'i çok beğendim. Bak Arif iyi oyuncu.
Evet. Arif zaten kalitesi belli. Sen kimi beğendin hocam?
Ben de Teksara'yı beğendim. Yani Ruhan'ı beğendim.
Ruhan Tekser'e beğendi Sait Hocam.
Ben de onu beğendim.
Ben de Sait Hocam'a katılıyorum ama
Çünkü ileriye gidip gelen bir oyuncu yani.
bence yani bu maç
Ya kondisyon eksik.
Temposunu yakalarsa fayda katkı sağlayacak yani.
Evet.
yani Bolu maçının bir takım oyunu oynadığımızı söyleyemeyiz. Yani o takımın oyuncularından çok dağınık bir takımız.
Çok dağınıktık ya. Çok fazla dağınıktık yani.
Takım olma adına çok ileride sıkıntılarımız var.
İleri gidemiyoruz, geri dönüyoruz yani.
Yani bir takım olmamız lazım. O takım olmamız için de artık Hakan Kutlu takımı 3 gün önceden kampa mı alır? Bilmiyorum ne yapar yani onun sonunu. Ama bir an evvel takım toparlaması ve Erzurumspor'dan 3 puan almamız lazım. Yoksa işimiz çok zor diyelim.
İnşallah. İnşallah.
Bu programda Serdivan'dan, Soso Lounge'dan bitirelim.
Bitirmeden önce bir şey söyleyeyim.
Buyur hocam, buyurun.
Bizim Spor 54 ekibimizin bir parçası daha var. Timur Hoca biraz rahatsızmış. Ona geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet, Timur hocamıza geçmiş olsun diyelim. Evet.
Evet, hocamıza geçmiş olsun.
Hocam seni seviyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Evet, Soso Lounge'a herkesi spor camiasını davet ediyoruz. Gerçekten spora yakın isimler bize de bugün ev sahipliği yaptılar.
Teşekkür ediyoruz.
Onlara teşekkür ederim.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.
Hoşça kalın.